Tabii ki çok mutluyuz. Az önce bahsettiğimiz üzere Atatürk Bolu'da Cumhuriyet Halk Partililer partiyi kime emanet ettiyse Atatürk de bu ülkeyi bizlere, yani gençlere emanet etti. Ben Türkiye'nin en genç il başkanı olarak Sayın Genel Başkanımıza bir söz vermiştim. Bolu'da belediye sayımızı minimum yüzde yüz arttıracağımızı belirtmiştim. Nitekim de Allah'ın izniyle ilçe başkanlarımızın, yöneticilerimizin, vatandaşlarımızın takdiriyle Bolu'da biz göreve geldiğimizde belediye sayımız biliyorsunuz iki idi. Sonrasında Tanju Bey'in dönmesiyle bu sayıyı üçe çıkarmış olduk. Akabinde de bu belediyelerimize ek olarak Gökçesu Belediyesi'ni, yine Seben Belediyesi'ni, yine Mudurnu Belediyesi'ni ve Göynük Belediyesi'ni ekleyerek belediye sayımızı altıya çıkarmış olduk. Bu noktada ben bir kez daha sizin huzurunuzda var gücüyle sahada çalışan tüm parti yöneticilerimize, ilçe başkanlarıma, seçimi kaybeden ama var gücüyle çalışan belediye başkan adaylarımıza, dolayısıyla en büyük teşekkürü de bize inanan, bize güvenen Bolu halkımıza yapmak istiyorum. Bolu'da ben hiçbir Bolulu hemşerimin bize oy veren vermeyen başını öne eğdirmeyeceğim demiştim. Allah'ın izniyle başımız dik, alnımız ak bir şekilde genel merkezimize gittik. Bolu'daki başarılı belediye başkanlarımızla genel başkanımızı buluşturduk. Çok verimli bir çalışma gerçekleştirdik. Asıl amacımız, asıl hedefimiz bundan sonrası. Evet, seçim kazanmak önemli ama seçimi kazandıktan sonra da o ilçelerimizde, o beldelerimizde vatandaşlarımızın derdine derman olmak asıl önemli konu. Dolayısıyla işimiz daha çok, yolumuz daha uzun. Vatandaşlarımız bizden ne talep ediyorsa, vatandaşlarımız bizden neyi nasıl yapmamız gerektiğini düşünüyorsa biz var gücümüzle Bolu'da tüm ilçe başkanlarımızla, tüm yöneticilerimizle, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, meclis üyelerimizle, il genel meclis üyelerimizle, daha doğrusu bütün kadrolarımızla var gücümüzle sahada olmaya devam edeceğiz. Tıpkı yarın seçim varmış gibi Cumhuriyet Halk Partili yöneticileri bundan sonra da sahada göreceksiniz. Bize bir vatandaşımızın ihtiyacı varsa biz o vatandaşımızın yanında olacağız. Kongrede bir söz vermiştik. Demiştik ki Bolu'da eğer bir acı varsa Cumhuriyet Halk Partililer o acıyı paylaşmak için orada olacaklar demiştik. Eğer Bolu'da bir mutluluk varsa Cumhuriyet Halk Partililer o mutluluğu paylaşmak için de orada olacak demiştik. Dolayısıyla bu noktada sözlerimizi yerine getirmemizi sağlayan bütün yöneticilerime de sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum.